Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Kümesimizdeki beçleri sayıyoruz. Bakalım kaç adet beç hayvanımız var. Kaç adet İran tavuğumuz var. Şimdi başlayalım mı saymaya? Sayalım. Tabii rahat dururlar. Şimdi öncelikle büyüklerden başlayalım. Büyük beçlerimiz 4 adet. 1, 2, 3, 4. 4 adet büyük beçimiz var. Şimdi küçük beçlere geçelim. Bakalım sayabilecek miyiz? 1. Bir tane orada küçük beçimiz var. 1. Bir de 1. Bir adet küçük beç. 1. Ha. Şimdi biraz çok yaklaşmadan sayalım ki kaçmasınlar. 1, 2, 3, 3. Ha, 3 tane var bak. Bir orada saydık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane burada var arkadaşlar. Yani toplam 8 tane küçük beç sayabildik. Bakın tekrardan sayalım. Benim kafam çok karıştı böyle <laughs> şeylerde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 tane burada var. 7. Büyükler 4 tane büyüğümüz var. 7. Şurada küçük var. 8. Hadi bundan da beraber 9, 10, 11, 12 tane. Evet arkadaşlar 12 tane büyüklerle birlikte beç İran tavuğumuz var. Gördüğünüz gibi. Beçler zaten çok meraklı hayvanlardır arkadaşlar. Tripodu <laughs> inceliyorlar şu an. <laughs> Çok hoşuma gidiyor bunlar. Arkadaşlar düşünün ki bazen şimdi bunlar burada gezerken bazı arkadaşlar hiç görmemiş beç İran tavuğu falan. Bu nedenden dolayı kümese bazen böyle yoldan geçiyorlar. Gördükleri zaman şaşırıyorlar. Bazısı gelip bunlara sülün dediği oluyor. Hindiye benzeten çok, hele de hindiye çok benzetiyorlar. Biraz anımsatıyor ama ben benzetemiyorum hindiye. <laughs> Ya bunları hindiye benzer. <laughs> Hindiye benzeten çok fazla. Sülüne birkaç kişi benzetti. Şu an aklıma geldikçe gülesim geliyor. Uğur kekliği mi <laughs> diye soran oldu. Ben buradaydım bir ara. Adam bana Uğur kekliği mi diye sordu bunu ya. Tamam yabani illa ki olur öyle şeyler. Hiç görmemiş ama yani Uğur kekliği ne alaka veya da Hindi daha televizyonlarda bile görmüşsün. Tamam kafası çıplak ama hindi. <laughs> Neyse. Şu arkadaşın oturduğu yere bakın. Canım benim. Şimdi arkadaşlar 12 tane dışarıda İran tavuğumuz var. Şu ne yapmaya çalışıyor? Gerzeye bakın abi. Gerzenin önünde sürekli beç öyle hareket yapıyor. Dikkatimi çekti. Bu çok dikkat bakın.
Bizim gerzenin altında böyle boynunu eğip tuhaf tuhaf ötüyor. Gerzeye yazır kendisini <laughs> sanırsam. <laughs> Ben hiçbir şey anlayamadım arkadaşlar. Beçler bizim gerzeyi çok seviyorlar. Değişik bir aralarında iletişim var. Tabi sanırsam bizim adam dillerinden anlamıyor onların. Hiç tepki vermiyor çünkü umurunda değil. Ağa adı üstünde. Fakat bakın şimdi beçe bakın bakın. Bakayım. Bakın beçin. Beçlerin hareketlerine bakın bakın. Görüyor musunuz? Hepsi onun önünde bakın pervane oluyorlar. Bu ne iştir ya? Kur mu yapıyor? Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır kardeş? Abi üstelik şimdi bakıyorum. Dişisi mi o? Erkek ya. Ha, erkek kendisi de. Bir tuhaf. Gerzeye kur mu yapıyor? Sen abi bana vurma, abi bana vurma mı diyor? Abi tamam sen büyüksün mü diyor artık. <laughs> Bilmiyorum ne diyor ya. Neyse arkadaşlar, gördünüz, belki sizin de tuhafınıza gitmiştir olan durum. Benim çok dikkatimi çekiyor. Her zaman dikkatimi çeken bir durumdu bu. Hele de birkaç gündür daha da bir dikkatli inceliyorum beçlere. Bizim ağaya çok samimiler. Bakalım hayırlısı ne olur. <laughs> Neyse hadi geçelim bizim öbür beçlerin yanına. Bizim beçler derken şöyle beçlerimizin yanına geçiyoruz. Kekliği düz ovada avla. Şimdi geçtik bizim ortanca. Yani ne ortancası? En küçük beçlerimize. Aralarında beyaz olan beçlerimiz. Hadi fıçık fıçık. Rahatsız ettim seni ama kardeş. Kusura bakma. Hemen geçiyor. Evet. Kapağı açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl güzel büyümeye devam ediyorlar değil mi? Hepsi 10 numara büyüyor ya. Çok şükür halen daha güzel, ölüm ölüm olmadı, hastalık yok. Çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Bu durumda bizlerin hoşuna gidiyor. Şimdi buradaki beçleri de saymak isterdim ama sayamadım. Şimdi video çekiyorum ya, şimdi hepsi de oraya yığıldı. Doğru düzgün sayamam ben. Sizlerden ricam ne olsun? Siz bu küçük beçleri de sayın. Büyük ve tüm beçlerle birlikte 12 tane vardı ya dışarıda. Onlarla birlikte toplamını yoruma yazın arkadaşlar. Yorum kısmından hem ben öğreneyim hem tüm arkadaşlarımız öğrensin. Evet, bu videomuzda burada sonuna gelelim. Umarım bu da hoşunuza gitmiştir. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza halen de abone değilseniz sağ köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.